Bu arada ete KDV indiriminden önce bir de zam geldi.
Kırmızı et alamıyoruz ki. Ne indirimi? İndirim indirim yok. Hani dedik ki indirim oldu. Hani alırız ederiz biz de et yeriz. Fakat o da yok. 5 lira yukarıda.
Dedim ki hani biraz indirimli olursa hani alırım yarım kilo en azından. Doyasıya yeriz. Baktım 20 liralık aldım.
Çok sevinmiştim yani. Etiketleri kaldırmıştım. Sabah 5 TL indirim yapacağım diye. Harbiden çok sevinmiştik ama tam tersi oldu. 5 TL zam yaptık.
Gıdada KDV'nin indirildiği gün kasabın aldığı kemikli kırmızı ete 5 lira zam geldi. Tezgaha ise bu 11 lira zam olarak yansıdı. Gıdada %8 KDV uygulanırken kıymanın kilosu 90 liraydı. %7'lik indirimle 84 liraya düşmesi bekleniyordu. Şimdi ise etiket 95 lira. Uygulanan KDV indiriminden sonra biraz daha uyguna et alabilmek için kasapların yolunu tutan tüketici indirim yerine zamlı fiyatlarla karşılaştı.
Koşa koşa geldim. Aa, indirim vardır, gideyim ben bari biraz et alayım ama bir geldim, şok oldum. <laughs> Zam gelmiş.
Pazartesi sabahı erkenden müşteriler geldi. KDV indirdim. Dün 90'dı, bugün 85 liraya kıyma vereceksin. Eğer zam gelmemiş olsa 85-86 TL'ye satacaktık ama 90'a sattığımız kıymayı bugün 95 TL'ye çıkartmak zorunda kaldık. Kuşbaşıyı 99'a satıyordum, 105'e çıkartmak zorunda kaldım.
Zaten zam oranları çok yüksek olduğu için istediğiniz kadar KDV düşürün, bir etkisi olmayacak.
Gelen zamla birlikte 1 kilogram kıymanın kilosu 90 liradan 95 liraya çıktı. Eğer zam gelmemiş olsaydı KDV indirimi uygulanınca 1 kilogram kıymanın fiyatı 84 lira olacaktı. KDV indirimiyle gelen zamla gitti. Tüketicinin cebine yansıyan kıymaya bir günde 5 lira zam. Ama KDV indirimi de göz önünde bulundurulduğunda zam 11 liraya çıkıyor. Kuşbaşında ise çok daha fazla. Dana kuşbaşının fiyatı %8 KDV ile 99 liraya satılıyordu. KDV %1'e inince 92 liraya düşmesi gerekiyordu. Şimdi etiketi 105 lira.
Şimdi 105 olmuş. Et alacaktım ama şimdi vazgeçtim, alamayacağım maalesef. Param yok, o kadar yetmez.
Artık fiyat yazmaktan da insanlara bir şey anlatmaktan da çok yorulduk. Yani bu dükkanı bile bazen kapatmayı düşünüyor bu zamlar yüzünden. İnsanlar geliyor 10 liralık kıyma alıyor. Bu kadar bir kıyma veriyoruz. Kağıda sarıyoruz.
Eti çok fazla alamıyoruz. Beyaz ete yönelmeye çalışıyoruz. Fakat beyazın da fiyatları yüksek olduğu için onu da pek kullanamıyoruz.
Tavuğa pazartesi yine ona da 1,5 TL zam geldi. Bir tavuk 1 kilo 1 kilo 300 gram geliyor. Ne oluyordu? KDV 3 lira aşağı çekiyordu. 1,5-2 lira zam gelince KDV otomatikman o da durdurdu.
Tüketici kırmızı ette olduğu gibi beyaz ette de KDV indirimini hissedemedi. Özellikle kıymanın tadı unutulmaya başlandı.
Bak 20 liralık kıyma aldım. Bununla ne yapabilirim ben? Artık eti doya doya değil. Böyle baka baka koklaya koklaya doyuyoruz.